İsmail,
Hı hı.
beni seviyor musun?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Ne tuhaf.
Nedir tuhaf olan?
Bana hep bu soruyu sorarlardı.
Sen ne derdin?
Çok seviyorum derdim. Hayır, sen söyleme. Çünkü ben hep yalan söylerdim. Sen hiç söyleme.
Meryemcim, dünya ne kadar küçük değil mi?
Ciao. Bu memlekette de hiçbir yere kaçılmıyor şekerim. Tirenciler de Antalya'ya geliyorlarmış. Buraya da uğrarlarsa hiç şaşma.
Anlayacağım, bütün Akdeniz bizim.
Yalnız Akdeniz mi Gönül Hanım?
Delikanlı akraban mı?
Hayır sevgilim.
Aman ne hoş! <laughs> Cennet motelde kalıyoruz sen.
Bir arkadaşın evinde.
<laughs> Hadi eyvallah. Muzaffer de burada. Bekleriz.
Kalırsak uğrarım.
Bekliyoruz, anlatacak çok şey var sana.
Kim bunlar?
Sırtlanlar.
Gündüzleri evden çıkmasak sıkılır mısın?
Ben biraz çıksam?
Sıkıldın mı?
Yo.
Böyle bir sığınağımız olmasa bu sırtlanlar çoktan parçalamışlardı bizi. Ben bakarım.
Burada kaldığını öğrendik, bir uğrayalım dedik. Ömer'le tanışıyor muydunuz?
Selam.
Güzel arkadaşını tanıtmadın bize.
Ee, İsmail.
Arkadaşım Ömer.
Memnun oldum.
Ne hoş çocuk değil mi? Hadi siz biraz dolaşın da biz kadın kadına dedikodu yapalım.
Hadi bakalım delikanlı. Yine görüşelim.
Ne güzel bir yermiş burası, Side'de böyle bir ev kiminmiş?
Bir arkadaşım.
Nescafen var mı? Özledim seni. Biraz çene çalarız.
Ayakkabın Eagle mı? Yani Amerikan mı?
Bilmem.
Oğlum bunlar dört cins oluyor. Bir de başka markalar var. Converse, Adidas, Nike, Puma, Loafer.
Hadi şekerim saklama. Kırk yıllık Meryem'e huy değiştirttiğine göre çok marifetli bir herif olmalı.
İzin verirseniz ben sadece aşığım Gönül Hanım.
Sen mi? <laughs> Güldürme beni.
Siz yabancı okullarda genç kızlığınızı yaşarken ben babalarınızı eğlendiriyordum. Artık hayatımı kimsenin kirletmesine izin vermeyeceğim.
Ne diyeyim bilemiyorum şekerim. Ferruh'un karısının yaptırdığı büyüler tuttu herhalde.
Üzülecek bir şey yok. Ben çok mutluyum. Olamayacak kadar mutlu. Bir kahve daha alır mısınız Gönül Hanım?
E, teşekkür ederim, istemem.
Ne zamandır takılıyorsun Meryem'e?
Daha yeni.
Ondan önce kiminleydin?
Hiç kimseyle.
Nasıl hiç kimse? Meryem ilk mi?
Hı hı.
E ne kadar harçlık alıyorsun?
Ne harçlığı? Her ihtiyacımı görüyor.
Ben haftada elli alıyorum.
Maaş gibi yani.
<laughs> Çok gerisin be oğlum. Sana abilik yapmak gerekecek. Daha önce ne iş yapıyordun?
Restoranda komiydim.
Meryem'den ayrıldıktan sonra gene komilik mi yapacaksın?
Bilmem.
Kızlara takılalım mı?
Meryem ayıp olmaz mı?
Oğlum sen sahiden avanaksın ha.
Sen Gönül Hanım'la ne zamandır birliktesin?
Üç aydır.
Peki seviyor musun onu?
Ben mi? Beni tanımıyorsun oğlum. Üstelik sadece beni değil, bu alemi de tanımıyorsun. Ona parlakçı gönül derler. Birkaç ayda bir sevgili değiştirir. O bana para verir, ben de ona erkekliğimi. Sen Meryem'i seviyor musun?
Bilmem. Seviyorum galiba. Onunla olmak hoşuma gidiyor.
Enayiliğine doyma, şimdilik parlak çocuksun. Bu işi sürdüreceksen yükünü tutmaya bakacaksın. Yarın modan geçince ne olacak? Hı?
Beceremiyorum değil mi?
Biraz eğilsene. Seni seviyorum. Çıkalım buradan.
Neden her gördüğümüzde onlardan kaçıyoruz?
Bana unutmaya çalıştığım şeyleri hatırlatıyorlar. Sırtıma biraz daha krem sürer misin?
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Ne zaman sana ne düşünüyorsun desem hiç diyorsun.
Hiçbir şey düşünmüyorum da ondan. Nem var?
Yok bir şey.
Mehtaplı gecelerde hep seni andım. Ah, ah, hep seni andım.
Belki dönersin diye boş yere yandım. Ah, ah.
Ağlama. Ne olur ağlama.
Bırak ağlayayım İsmail. Yirmi yıldan sonra ilk defa söyledim bu şarkıyı. Yirmi yıldan sonra ilk defa ağlayabildim. Sana neler borçlu olduğumu bir bilsen.